İlişkide de fedakarlık yapıyoruz, karşı tarafı mutlu etmeye çalışıyoruz. Sonuçta erkekler de yeri geliyor, evet yani kızmayınız ama diyoruz ya mesela çocuğumuz da varsa, eşimiz de varsa bir oğlumuz, bir eşimiz, evde iki tane erkek var, iki tane çocuğum var diyoruz. Gerçekten de hani kadınlar erkeğin her şeyini düşünen insanlar evde. Toplumumuzda öyle.
Öncelikle kendimi düşünmeyi öğrenmek zorundayım artık. Kendimi sevmeyi ve değer vermeyi. Çünkü %90 ya aldatılacağım, ya onun çoraplarını giydireceğim, bir sürü işi ben yapacağım.
Ama bunu yapan, bu şekilde davranan her kadın da aldatılmıyor.
Sorumluluk almayacaklar.
Çok mutlu evlilikler de var.
Babasının kızıysa bir kadın, genelde hala babadan boşanamamışsa bir şekilde aldatılır. Annesinin oğluysa bir erkek, genelde babasının kızları annelerin oğullarıyla evlenirler. Burada aldatma olur. Diğerinde mutlaka ve mutlaka bir kadın dışarıdan siz öyle görseniz de dişidir. Dişiliği sergiliyordur, dişiliğin öfkesini de, kızgınlığını da, gerektiğinde cezalandırmasını da sergiliyordur. Bir erkeğe her yaptığında ben seni affediyorum da büyük bir kibir var Ezgi Hanım. Kibirliyiz biz bu noktada. Affedici olunmaz. Gerektiğinde o aldatmışsa sen aynı mantığı yapmazsın ama bir şekilde cezalandırmayı da yaparsın ve dengeye girersin. Karşı taraf cezalandırılmadığı sürece sana öfke biriktirir. Alan, sürekli alan verene kızgındır. Sürekli veren kibirlidir. Sana ben veriyorum, benim hakimiyetimde olacaksın. Alma ve verme dengesini tam oturtmalıyız. Almadan verilen tek yer anne babadan akandır. Geri kalan her yerde alışveriş geçerlidir. İlişkide alışveriş yoksa, biri tamamen alıyor, biri veriyorsa denge bozulmuştur, ilişki bitmeye mahkum.
Sabah Hanım diyor ki annelerinden kopmuş olan erkekler önemli. Onlar aldatmıyorlar.
Evet, çünkü yetişkin olmaya başlıyorlar. Annesini doğru yere konumlandıran, eşini doğru yere konumlandıran, hayat nerede akıyorsa yaratıcı orayı destekler. Hayat nerede akar? Eşinizle birlikte olursunuz, oradan bir bebek doğar. Yaşam bunu destekler. Diğer taraftan hayat akmaz. Aldım ve ilerlemem gerekli.
Son sorum şu, özellikle kocası ya da babası tarafından desteklenmeyen çocuklar ve kadınlar ne yapsınlar?
Öncelikle nerelerden destek alabileceklerine ve kaynaklarına bakmalılar. Kendi iç destek mekanizmalarını tekrar oluşturmalılar ve destek ve güveni oturtmak gerekiyor. Hangi kaynaklardan destek alacağım? Bunu güçlendirmem gerekiyor.
Bunlar o kadar güzel konular ki mucizenin doğumu diyoruz. Hepimiz hayatımızda mucizeler olsun istiyoruz. Hasta olan şifa bulmak istiyor. Sınava giren çocuğumuz sınavı kötü geçtiyse iyi puan alıp iyi bir sınav sonucu geldiği zaman bunu bir mucize olarak yorumluyor. Herkesin mucizesi olmalı değil mi? Ama mucizeler deyince oluyor mu?
Bazen evet, ben oğlumda gözleri tamamen kördü, anda yaşadım mucizeyi. Şimdi normal görüyor.
Ay ne kadar güzel.
Evet, büyük bir mucize yaşadım. Değişik mucizelerde bazen evet.
Harikasınız gerçekten. Evet, Sabah Deniz Uzun yazar ve kolaylaştırıcı güzel bir kitabıyla gelmiş, yaşadıklarını da aktarmış. Bir sonraki bloğumda reklamlardan sonra işim iletişim diyeceğiz. Cüneyt Gündoğdu bizlerle birlikte olacak ve iletişim konuşacağız efendim. Güzel lezzetler yapacağız. Bu arada ne yaptın? Kıymamızı, soğanımızı kavurduk.
Kavurduk, hazır. Fırından patlıcanlarımı bekliyorum.
Diğeri nedir?
Bu işte kızartma sosu gibi içinde sirke olan, bir tane küp şeker olan, tuz olan, karabiber olan, domatesli, biberli bir sos. Kızartma sosu.
Domates biberli sosumuz var.
Evet, evet.
Sen diğer lezzetini.
Ben şimdi yavaş yavaş bulgur pilavının önden hazırlıklarına başladım.
Yeşil mercimekli bulgur pilavı yapacağız ama reklamlara gidiyoruz.
<laughs> Evet.
Evet. Size de çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Reklamlardan sonra buradayız efendim. Çantamızın detaylarıyla.